Baba mesleğini tercih edenlerin sayısı her geçen yıl artıyor. Listenin başında mobilya, otomobil ve motosiklet ustalığı yer alıyor. Bu artışta mavi ve beyaz yakalı çalışanların gelirleri arasındaki azalan fark önemli bir rol oynuyor.
Ustaların yardımına evlatları yetişti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre profesyonel meslek gruplarında babasıyla aynı işi yapanların sayısı giderek artıyor.
Küçük yaştan beri zaten babamızla yanına geliyorduk. Beraber çalışıyorduk. Mesleğimizi seviyoruz. Çünkü yeni çalışacak, yetişecek nesil yok.
Kendim de bir araba tutkunu olduğum için uzak kalamadım arabadan. Sonra da döndük dolaştık baba mesleğimize yöneldik.
Baba mesleğine devam edenlerin oranı 2023'te %8,6 artışla %35'e yaklaştı.
Günümüzde mavi yakanın popüler olması, daha çok kazanç elde ediyor olması, beyaz yakayla maaş skalasının, makasının daralmış olmasından dolayı lise sonrası ve üniversite sonrası 18-24'e kadar baba mesleğini devam ettiren gençler görüyoruz.
Peki en fazla hangi sektörlerde baba mesleği devam ediyor?
Ağırlıklı olarak mobilyada bunu çok görüyoruz. Mobilya ustalığı ciddi bir meşakkat isteyen, zanaat isteyen bir meslek. Ama bunun dışında özellikle otomotiv, hatta motosiklet ustalığı çok görüyoruz. Ama diğer mesleklerde de yine tekstilde olsun, inşaat sektöründe kalfalık, ustalık, baba oğul devam eden meslekler oldu.